Ne yapıyorsun sen?
Böyle numaracı, oyuncu.
Bak, bak, bak. Aa, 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 aa.
Çekim yapılıyor diye poz mu yapıyorsun? Oyun mu yapıyorsun? Maskara. Seni maskara seni.
<laughs> Sen çok mu maskarasın? Sen dağıtırsan o kumu. Mehmet Usta sana ne der? Ha? Bak, bak, bak. Bak, bak, bak. <laughs> Oyun yapıyor ya.
Böyle onu e, e, kafasından okşayacaksın.
Ha.
O yatacak, debelenecek.
Ha.
En sevdiği şey.
İyi hadi. Senin bahçen olsun ora.
Ben de şey yapmak istemedim.
Evet. Hoş geldin bahçemize.
Hoş bulduk. Merhaba.
İşin gücün arasında vallahi geldik ya. Bak benimkiler bahçeye alıştılar. Şunun memesinin biri yaralanmış mı ne olmuş?
Sahipleniyorlar.
Baksana ne kadar büyük o ön memesi. Başladı artık süreç. Ellerinize sağlık. Bu yakışıklı kurmuş hemen çay ocağını. Ya Abbas, ben var ya sanki yıllardır tanıyorum gibi size.
Semaverimiz hazır. Güzel. Doğrudur evet.
Evet ya, ya bak o gün Bahadır abinin aynı şeydi.
Size
Ya dedi biz hani nasıl bir duygudur? Sanki özellikle bak o gün konuştuk ya. Sanki yıllardır tanış gibiyiz. Öyle hissetmişiz.
Ya biz de öyleyiz mesela.
Evet.
Yani gittiğimiz her yerde mesela aile bağlarımızı koparmıyoruz.
<laughs> Evet, evet.
Yani
Ama senin çok şey böyle olumlu bir enerjisi var.
Evet evet.
Hani diyorum ya çocuk diye söz ediyorum. <laughs> Sonra dedim çocuk.
E çocuk sayılır tabii.
Heh, dedim ben işte usta diyorum oğluyla.
kim? Olur mu ya? kırk yaşına geldim ben ya. Kolay mı?
Kaç?
kırk yaşındayım.
Ama boşuna öğretmen olmamışsınız
E, çocuksun
Göstermiyorsun ama.
ha.
yavrum, kırk yaş ne?
Yani, yani,
Boşuna öğretmen olmamışsınız.
Ne?
yani
Sesinden bir gün bir sesinde tanıdım.
E, ama evet. Ya ben çok sevdim Abbas'ı.
ben şaşırdım valla.
Diyor ki çocuk diyorum diye kırk yaşına geldim diyorsa. Usta ben sana planı bir şey dedi. Umut Bey bu elektrik su işlerini yapacak olan çarş Heh, çarşamba günü geleceğim dedi.
Ha, ha, ha. O değil de nasıl sular hep oraya gidiyor?
Heh.
Bu nasıl tabii tabii.
Yer altından götürecek. Şimdi şurası şöyle banyo olacak.
Şuradan.
Heh. üç metre bak oradan üç metre banyo olacak. Şu köşede duşakabin olacak.
Hmm. Yani bu oda komple banyo mu olacak?
O zaman kazılacak o onlar.
Ha?
Kazılacak o zaman onlar.
Kazacak ve kıracak da betonu oradan. Ben sizden de fikir istiyorum. Şöyle. Şimdi dedim ki şu köşe duşakabin, o ne?
Tamam.
Klozet, lavabo, çamaşır makinesi dizmiştim. Sonra ben düşündüm, kapıdan girdim, karşıda klozet olmasın, değil mi?
O,
Evet.
Kapı
o,
O zaman
açıldı mı olmaz.
kutu yerde olacak ya, o mecbur.
klozet, klozet o zaman şu köşede
Kapının arkasında
Kapı sizin zaten böyle
olsun.
olmalı.
açılacak sizin.
Şey yaptıracağım.
Buradan giriş yapılacak ya, kapı böyle açılacak.
Ha. Abbas, kapıyı sürgülü dedim yapalım.
Burası fark etmez. Bu şekilde çekilir.
Ha, dışarıdan.
Ama kapıyı çekersin direkt karşıda
E,
Evet,
olmaz yani.
Şimdi
Burada olmak daha mantıklı.
genelde kapının karşısında şu
benim anlamadığım şu.
Aynen.
tarafta oluyor,
Şimdi
Ya burada olur.
değil mi?
giderim, buranın gideri o zaman buradan olacak.
O zaman oradan olsun, değil mi?
Tamam. Tamam biz burayı buradan yer bırakırız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam fark etmez.
Ne zaman gelecek arkadaş?
Çarşamba günü.
Bir cam burada bir cam.
Evet.
Orada cam, burada cam, başka bir tane üç tane dedim.
Tamam. Burada var mı?
Bilmiyorum, çizime bakarız.
Tamam.
Burada var mı cam pencere bir şey?
Yok, bu tarafta yok.
Burası kapalı komple.
Bu yok oğlum burası şey işte ha, verender
Tamam.
Şurada var.
burası.
Burada bırakacağız o zaman bir tane küçük o zaman.
Ama banyo tuvalet ayrı
Banyo.
Banyo tuvalet bir tane
mecbur.
Ha, banyo.
bırakacağız buraya.
O mecbur, o mecbur.
Buraya mı bırakalım, buraya mı bırakalım?
Bura çok yağmur alıyormuş.
O bu tarafa bırakacağız o.
Yağmur bu taraftan böyle vuruyormuş.
Buradan alırız o zaman.
Oradan alalım o zaman.
Değişen bir şey olmayacak baba.
Vurur ya, nemlendirir.
Sonra usta, sonra usta.
Aynen, aynen.
Sen sanıyor musun ki bura bitince seni bırakacağım? Şuraya bir tane bahçe fırını yapacağız.
Al.
Beraber yapacağız.
Hala bir evi yapalım. Oğlum çay...
Çay hazır, çay kaynıyor zaten.
Hadi.
Yok yok. İç, içtiniz mi çay?
Yok, içmedik vallahi.
E, çay hazırdır.
Bir dakika, bunu yukarı nasıl alacağız baba?
E, almayalım, burada doldurup götürelim.
Neyi? Doldurup götüreceğiz onu.
Yaparız yukarıda.
Tamam. Allah yardımcın olsun.
Öğreneyim de ben de yapayım. Bakmakla öğrenirse kediler kasap olurdu denir ya.
Hmm, çok güzel bir bahçe. Şey yana da.
Heh, işte burası salon, mutfak şurada. Mutfak için ben şu anda Türk tezgah düşündüm. Sonra belki de L yaptırırım, bilmiyorum.
O zaman dolap
Çıkma mutfak alacağım. Aklınızda olsun usta. Çıkma mutfak falan bir yerlerde denk gelirse alırım.
gelmedi değil mi? Sen Koçtaş'tan al.
Koçtaş'ta mutfak aldım. Satışı yaptılar.
Tamam.
Bir parçasını yolladılar. Ertesi gün mesaj geldi ki siparişte kalmadığı için satış iptal edildi. Sonra bir saat sonra hani satın alınca, arayınca reklamları düşüyor. Koçtaş'ın reklamı kaçırmayın. Bin lira zamlı aynı ürün.
Hı, şuraya geldim.
Şikayetim var nokta com'a yazdık. Tüketici hakem heyetine başvurduk. Hiçbir yerde ses soluk yok.
Şurada köprü var, o köprüden geçelim. O yola çıkalım. Köprüden geçip bak biz de işte böyle bir şey yapacağız.
Evet.
Nereden çıkış yapalım? Şurada mı yol vardı? Biz derenin Ağustos'ta kuru halinde geçmiştik. O taraftan bir yerden tırmandık ama bak buradan da çıkılıyor, yol var. Oh.
Nasıl bak. Ahşap.
İşte bundan diyorum, taht dediğim bu Nurgün.
Anladım anladım.
Bunlar demirden yapmışlar iskeletini. Bak Gönül'ün evi buradan. Caminin arkasında beyaz bir ev var. Kiremit çatı bir yapı.
Bir tane evet gördüm.
Onun arkası. Hadi gidelim.
Haydi gidelim. Güzel bunun da görüntüsü.
Evet. Bu eski zamanların yığma taş. Şey diyor usta. Şimdi diyor ilk başta hiçbir şeye diyor benzetemeyeceksin. Ne zaman ki diyor derzini atacağım.
Hmm.
Derzler daha dedi gelmesin. Nem alır diyor. Şu anda aldığımız yerde duruyor.
Ama severek yapıyor işini ama.
Çok.
Çok güzel.
Ay şu ağacın da güzelliğine baksana.
Ne güzel sarmış değil mi?
Çok. Oo. Bu dağdan gelen taraf, bizim taraftan gelen, sonra birleşiyor.
Hmm.
Aşağı doğru gidiyor. Gönülün ustalar çalışıyor. İşte burası da benim arkadaşın. Doktor karı koca. Diyorum ya kırk.
Taş duvarlı yer.
İşte bu. Ha. Şimdi şuraya bak, o kırmızı kazıklar olan yer var ya.
Hı hı.
O evlere, çünkü yoldan beş metre içeride olması gerekiyormuş. Oradan da üç metre bu tarafta. Bak şu iki kırmızı kazıkların arası ev olacak.
Hadi gönülün oraya bakalım ne durumda.
Güzel. Güzel. Yeri, yeri de çok güzel. Bunların da yeri güzel.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Ocağı da yakmışsınız.
Kolay gelsin.
Heh. Gel arkadan geçelim. Burası mesela kapalıydı ve aşağıdaydı. Şey yaptılar, garaj.
Yükseltme teras gibi mi?
Garaj girişi.
E buraya da teras yapar.
Yok, arabayı park edecek buraya.
Ha sadece.
Hı hı. Arabayı park edecek, buradan girecek böyle. Sevdin mi? Ama o senin değildi ki, beyazındı. İyi hadi sana da afiyet olsun. Havanın güzel olacağı bir gün. Çoluk çocuk da gelsin. Şurada ilk bir şenlik yapalım ya.
Yaparız abla.
Vallahi. Bak bitti bile. Aha bitti bile duvar. <laughs> Aha bitti bile duvar.
Daha nerede? Leyleğin bacaklarını kesiyor, daha yeni diyor kuşa benzedin. Daha dur bakalım bu kuşa benzesin hele.
<laughs> Ay çok güzel.
Oturacaksınız mı abla alt katta?
Oturacağız. Burayı kullanacağım ben zaten.
Ha, sobayı mobayı buraya kuracaksın.
Tabii tabii.
Tamam.
Üst katı bak geleceğim mesela hanımı alıp diyeceğim ki al senindir yukarı.
Ay kaybol yukarıya. <laughs>
Yani yukarı öyle. Çok güzel oluyor ya valla. Diyorum ya içim böyle kıpır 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 oluyor.
Bile oluyor.
Şey duygusu değil bak hani malım mülküm falan değil.
Senin mi olmayacak?
Burada yapıp edeceklerimi hep hayal ediyorum.
O çok güzel bir şey.
Yani
<laughs>
şimdi o Sevim ablalarla tarhana yapacağız mesela burada. Bir de beni Alankıyı Gönüllüleri platformu kurmuşlar burada. Şimdi derneğe dönüşüyor. Ben katılmak istiyorum demiştim. Katılmıştım.
Tamam.
Şimdi dernekte kurucu üye olmanızı istiyoruz dediler.
Aha.
Dedim olurum. Olurum.
Bak öyle işte uğraşmak lazım. Mesela o biliyorlar, uğraşmıyorlar ya. Diyor nasıl olsa gelse bu uğraşsın bize.
Heh.
Ondan...
Evet, kolay değil onunla işte.
Evet ustam.
Dedim ya. Buyur.
Ellerine kollarına sağlık.
Sağ ol, teşekkürler.
Şimdi ne diyeceğim? Bugün başladık.
Evet, söyle. Söyle kızım.
Ustam benim on yedi yaşında baba olmuş. Vallahi onu ille eklemek istiyorum. <laughs> Yani düşünsene, senden on yedi yaş küçük bir çocuğun var. Yani muhteşem.
Beraber büyümüşler.
Düşün.
Evet maşallah.
Vallahi büyüdü. Ben
Ellerine kollarına sağlık. Şu köşenin güzelliğine bakar mısınız? Bakın. Yani. Evet, çok çok güzel olacak vallahi.
yani olur. İnşallah, inşallah biz de güzel olmaya çalışırız. Şey yaparız.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Helal olsun.
Güzel yani olur.
İyi hadi biz gidelim, laf çok, hiç bitmiyor laf.
Oldu, sağ ol kızım.
Hadi sağ ol.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin abi. Bizi üzmeden, sıkıştırmadan, hani ev yaptırıyoruz, bunalımı yaşatmadan olsun. Olduğu kadar olsun.
Mütevazi sınırları küçük çizmekte fayda var.
Ve ondan sonra kendi emeğimizle yapalım kalanını da.
Evet.
Hadi başladık.
Yaparsınız ama siz.
Ustalar örmeye başladı. Geldik, gördük. Evet şimdi gidiyoruz. Artık gerisi onlara emanet. Hoşça kalın.